Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hani oyun videosu epey uzun uzun süre sonra ilk defa geliyor. Clash Royale oynayacağız. Şuraya girilsin oyuna. Sesini açayım biraz. Geldi. Heh. Ben 5000 kupadayım. Yani düştüm 5000. Biraz yükseklerdeydim ama yine 5000 kupadayız diyelim buna biz. 15. arenadayım. Clash Royale oynamayı, Clash oynamayı değil de Clash Royale'i iyi bilenler şu elemanın ne kadar kötü olduğunu da bilirler. Bana göre kötü yani. Ben de yok ama izlediğim videolara göre kötü. Şimdi hemen markete saat 12 olduğu için yeni şeyler gelmiş. Hemen şunları alalım. Nerede bakalım hadi. Karelerde istediğimiz tokmak emojisi yok. Burada işimize yarayan hiçbir şey de yok. O zaman yok. Normal destem bu değil. Öylesine arkadaşım kurmuştu. Öyle oynuyordum. Benim destem bu da tam bu değil. Bu tam değil herhalde. Yok, bu tamam. Bazen büyücü yerine şey koyuyorum. Goblin Knight'ı. Bu da işe yarıyor. Goblin Knight'ı büyücü yerine koyulabilir. Aha, yeni seviye atladım sizlerle beraber. Hem de bir tane evin parçası geldi. Evin bölmesi. Evet, 16, 18, 15, 15 taş. Barbar kulübesi. Aha, iksir toplayıcı. İksir golemi. Goblin yıkıcı. Kraliyet domuzları. Yes. Kasırga işimize yarayacak. Buz ruhu. PK kart. Bir de win kule prensesi. Güzel. Kule prensesini de arttıralım.
11 seviye artık. Tamam. Sonlarda bir şey var. Onlara bakalım. İksir golemi yani kötü, çok şerefsiz bir kart olduğunu biliyorum. Onun için kasırgayı neyin yerine koyabilirim? Kıvılcımın yerine, yani kıvılcım çok yavaş vuruyor. Çok fazla vuruyor bir de çok yavaş vuruyor. Bir mini Pekka'ya ölüyor. Bir de bir iskelet ordusuna falan. Adamın kulesinin canı az. Şimdi cellat da kendisine çekeceğim. Mini Pekka'ya hasar gelmesin. Kasırgayı ana kuleye açtıracağım. Daha göre ya Tomruk ya da Goblin Laneti atacağım. Goblin Laneti. Hiçbiri ölmedi. Neyse. Yavru ejderle almaya çalışacağım. Normalde ben yavru ejder oynamazdım da. Görevi var. 150 taş görevi. Onun için oynuyorum.
Stay sharp.
Bir şey de cebesini alıyormuş. Alıyormuş. Atsam hepsini alıyormuş şimdi. Arkadan bir mini Pekka. Sonra bir de sağdan cehennem ejderhası yani. İkisinden birisini tutması lazım. Okçu bastı. Bu bizim işimiz kötü hale getirir ama cellatımız var.
Just sharpening my knife.
Cellat da vuramadı ki zaten. Neyse. Mini Pekka'yla bir deneyelim. Şöyle bir. Şimdi.
Yavru ejderha. Sağdan bir yavru cehennem ejderhası. Şimdi ikisinden birisi tutması lazım. Yoksa iki kule de gider. Büyük ihtimal ve iki kulesi de gitti. Maçı da saldı zaten. Belki bir ihtimal. Bilmiyorum. Ve maç bitti. 50 11'ler 50 bitti. Bir rahat bir 3 maç yaparım. Hani bu maç dair 3 maç. Kastı. Girmiyor. Girmesi lazım ha. Bakalım 2 yıldızı verdi. 2 yıldızı kaldı. Ben de öfkeyi alacağım. Kasırgayı çok işe yaradı. Cellat çıkartayım zaten. Alan hasarlı şey var. Yavru ejder var. Onun yerine öfke koyacağım. 2 dakika bir durduracağım videoyu. Bir şey gözüme işte ilişti de ona bakmak için 2 dakika videoyu durdurdum. 2 saniye. Neredeydi? Öfke tamam. Daha yükseltiliyor mu? Öfkeyi daha çok şey için kullanacağım ben. Nerede? Böyle tam böyle yavru cehennem ejderhası falan mini pekka falan gittiğinde hızlıca öfkeyi kullanacağım. Hızlıca atağa çıkalım ya. Şimdi arkadan bir tane tam da istediğimiz ikili geldi. Hatta bir de yavru ejder. Öfkeyi atalım. Öfkenin tam süresi. Kötü oldu. Mini Pekka diyecektim. Mini Pekka hamlesi kötü oldu, evet. Kulemiz de gitti. Bu kötü oldu işte. Kulenin gitmesi kötü oldu. Ama belki Mini Pekka iyi hasar verebilir. Ama güzel güzel verdi yine. Bir daha vursa kule gidiyordu adamın.
Şimdi Mega Şövalye ile büyük ihtimal oradan şeye basacak. O da Mega Şövalye bastı. O sıkıntı. Kendi Mega Şövalyeme öfke basacağım. Nasıl kesti ya? Bir kasırga atıp daha çok yavaşlatmaya yönelik. Şimdi Mini Pekka için iş zor. Hem Mega Şövalye'nin vuruşunu alacak hem de şeyin kuleyi vermemek istiyorum. Büyük ihtimalle de vermedim ama adamlar iyi savunuyor.
Sharpening my knife.
Ters psikoloji. Goblinlere karşı goblinler atıyorum. Adam az önce iyilik mi yapmış oldum, kötülük mü yapmış oldum hiç bilmiyorum. Hemen cehennem ejderhası, cehennem ejderhası. Şöyle. Kaybettik maçı. Tek kuleye. Neyse bir şey olmaz. Son maça geçelim. Hızlıca alayım. Arkadan hemen mini Pekka'yla çıkalım. Hiç bekletmeye gerek yok. Yani bir de cehennem ejderhası, bir de yavru ejder. Havadan vuran iki kart o şeyi alsın. Bir de öfkeyle de mini Pekka'ya belki bir yardım.
Yıkıcıları şöyle almayı planlıyorum, olmadı. Şimdi mini Pekka'ya savunma. Belki çok iyisin mini Pekka. Oyun kastı. Şimdi. Evet, adamların kuleyi açtık ama evet çok kötü yaptık. Çok kötü yaptık. Çok kötü bir şey yaptım. Benim çok kötü oldu. Bir tane goblin. Bir prens için de goblin harcamak bence kötüydü ya. Keşke harcamasaydım. Adama şimdi ters psikoloji yapacağım. Birisini bırak alır, birisini tutmak isterse birisini bırakacak. Büyük ihtimal cehennem ejderhası savaşta ilk başta yavru ejderi tutacak. Yok, bıraktı. Yani yavru ejderli olan kısmı bıraktı. Eyvah dersin. Böyle eyvah dersin işte velet. Aha. Abi kendiminkine öfke basmayı bilmiyorum sanki. Helal lan, böyle kalırsın işte. Her şey evrimli değilmiş. Mini Pekka helal. Ama mini Pekka kuleye epey hasar verir. Şimdi. Madenciyle alacak büyük ihtimal. Şimdi en iyisi burada Mega Şövalye. Mega Şövalye'ye karşı işte Mini Pekka. Mini Pekka ile de adamın bakın. Şunu alırım. Keşke geçmek. Evet, çok mantıklı olur. Daha çok yardım ettim. Mega Şövalye'yle de iş bitireceğim. Şimdi Mini Pekka. Öfke. Cennet Kulesi. Cehennem Ejderhası. Ben maç. Mega Şövalye'ye basayım ki adam gelsin. Şimdi biriktirsen çok güzel olursun. Çok güzel. Kasırgayla uzaklaştır. Onunla böyle iyice daha çok uzaklaştır. Kulem gitti ya. Uf. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben kapatıyorum.